Valla vatandaşı bıktırdılar demek ki. Adam o kadar zora geldi ki onu yazıp asmak zorunda kaldı. İnsanlarımız duyarsız, çöpü her yere atabiliyorlar. Her boşluğa çöp atıyorlar. Yazık günah bu, bu memleket bizim memleketimiz. Adam en sonunda sabrı taştı demek ki yazıyla ifade etmeye çalıştı düşüncelerini. Ya başta tabii insanların duyarsızlığı.
Yapmış. Normalde bizim insanımız e, böyle tepki vermez ama bu aslında bir tepkinin dışa vurumu. Çünkü biz e, her yaptığımız işte doğru olmadığı için çöplerimizi sağa sola attığımız için vatandaş da buna bir tepki olarak bunu vermiş. Çok normal bir şey yani. Bence ayıların daha çok çoğalacağını düşünüyorum. <laughs> Yani ne diyebilirim ki? Bu toplum iyi şeyler hak ediyor.